Milli Savunma Bakanlığı Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın torpido atışları yaptığı görüntüleri yayınladı. Milli Savunma Bakanlığı'nın paylaşımında Deniz Kuvvetlerimizin kahraman Leventleri her türlü durum ve şartta hak, alaka ve menfaatlerimizi korumak için muharebe yapar gibi eğitim yapmaya devam ediyor. Torpido atışlarında da hedefler tam isabetle vuruluyor ifadeleri kullanıldı. Denizlerin en tehlikeli silahı olarak bilinen torpidoların geliştirilmesi tüm ülkeler tarafından oldukça gizli şekilde yürütülüyor. Türkiye'de ilk milli torpidosu Akya'yı otuz Aralık iki bin yirmi birde envantere aldığını duyurmuştu. elli kilometreden fazla menzile ve kırk beş knot sürate sahip olduğu bilinen Akya torpido, aktif ve pasif sonar başlığı, dahili ve fiber optik kablo üzerinden harici güdüm özelliğine sahip. Ayrıca su üstü hedeflerine karşı dümen suyu güdümü de kullanılabiliyor.